Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Blox Fruit yama kılıcı için elitlerin yerini göstereceğim. 3 tane yer biliyorum. Onların hepsini göstereceğim. Gelin o zaman hemen gidelim. Şöyle ilk adamız şöyle Phantom muydu neydi işte. Şimdi gidelim. Liman kasabası Türkçesi bu arada. Hemen şöyle bir uçuyoruz buraya. Bakın. Hemen arkadaşlar burada bak. Hatta doğmuş da hemen keselim şöyle bir. Elit boss'u bunlar arkadaşlar. Burada doğuyorlar. Benim de ihtiyacım var. Bu yüzden keseyim. Neredesin? Hı. Ama arkadaşlar haberiniz olsun yani. Kesmesi çok zor bir boss. Bakın öldüm hatta. Hemen keserim ben gidip. Arkadaşlar hemen bekleyin. Keserim. Giderim. Leveli 1750'den az olanlar kesemez. Yani maksimum bir 1650 level olmanız lazım. Çok zor. Evet. Arkadaşlar bu arada F de veriyor. Bakın benim 2864. Şimdi bu birinci adaydı. İkinci adamıza hemen gidelim. Nerede? Hı. Hydra Island'a gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir hemen Hydra Island'a gidelim. Arkadaşlar bu arada buraları geçebilirsiniz siz de canım. Burada yok çünkü. Şimdi şuraya çıkıyoruz. Sonra buraya gelin. Şimdi nerede? Şu iki ev.
Sonra arkadaşlar hemen bura değil. Geliyorsunuz. Şu nehir bakın. Bu nehirden aşağı iniyoruz. Sonra arkadaşlar şuradan gidiyoruz hemen şöyle bakın. Anam buradan gidiyoruz. Şu sandığı da alalım. Şu an yakınlaştık arkadaşlar. Buralarda. Buralardan da geçiyoruz. Sonra arkadaşlar hemen gösteriyorum size. Hı. Şöyle bir tepeye çıkayım bakayım. Bakın arkadaşlar şurası. Burada çıkıyor. İkinci adamıza da gidelim. Arada Great Tree, işte büyük ağaçın olduğu yer, ismini unuturum. Bir de ben de Türkçe olduğu için. Buradan mı? Bakayım. Yok. Şurası bakın. Buradan gidiyoruz. Şu ağacın olduğu yer var ya arkadaşlar. Orası. Aynen büyük ağaç dediğim gibi. Buralar değil daha. Bakın burası. Burada. Şurada ya da şurada. Bu iki yere bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Yani ben sadece 3 tanesini bildiğim için hepsinin yerini size gösterdim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.